Arkadaşlar merhaba. M T K Kuluçka olarak müşterimizin isteği doğrultusunda kontrol panesini emko otuz yedi yirmi iki termostat ile değiştirmiş bulunmaktayız. Bağlantı aşaması sonrası cihazımızı Emko'nun içerisinde bulunan özelliği atun programını yes yapıp onayladık ve şu anda cihazımız açık alanda çalışmakta. P I D kodlarını oluşturması, ısıtma süresi ve nemleme süresini, ne kadar sürede soğuyup ısındığını ve yüksek ısıya çıktığını ve düşük ısıya, ısıya düştüğünü hesaplayıp kendi P I D kodlarını belirliyor. Bu cihazın özelliği bu. emko otuz yedi yirmi ikinin atun programı var. P I D çalışma kodlarını kendisi belirliyor. Müşterimizin buhar makinesinin nem demeyelim, nem nozülünün üzerindeki kapağı göndermediği için kendimiz P V C'den kesip aynı orijinal kapak tipinde bir kapak yaptık. Ee, bu şekilde şimdi şöyle gösterelim. Evet, buhar haznesi de cihazda çalışıyor zaten. Aynı şekilde e, bunlarda Kantron otuz motor olduğu için biz sadece cihazın üzerinde şurada görmüş olduğunuz gibi çevirme sistemini aktif ediyoruz. Adaptör vasıtasıyla motorları çevirebiliyor kendisi. E, proje bu şekilde. Atun'u yes diyoruz. Şöyle gösterelim. Şu an Atun aktif, P I D çalışma kodları belirleniyor. Sonrasında kalibrasyon işlemine geçeceğiz. Tabi bunu yapabilmemiz için makinamızın açık alanda sabit ısıda kalması gerekiyor. Bu çok önemli. Eski tip makine olsa da bizim seçilme nedenimiz, tercihimiz bu yönde. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bir üstünü de gösterelim. Makinenin bağlantısını nasıl yaptığımı merak edenler vardır. Bu şekilde emko otuz yedi yirmi ikiyi kontrol panosunun içerisine aynı orijinalmiş gibi bağlantılarını değiştirerek montajlıyoruz ve sigortalarını da ilave ediyoruz. Görmüş olduğunuz şekilde müşterimizin yüz yirmi yumurtalık kuluçka makinesinin üzerindeki kontrol cihazının sensörünü artık temin edemediği için cihaz değişikliği yaptık. Biraz daha kaliteli oldu, biraz masraflı oldu müşterimize ama son derece kullanışlı bir makinesi olacak. Çünkü artık e, gerekli parçaları, sensörü, üzerindeki cihazı firmanın satış bayilerinden temin edebilecek. İyi seyirler dileriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. M T K Kuluçka olarak.